Ali İhsan Bey merhaba. Kısaca bize kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, 1963 Adana doğumluyum. Annem babam Darendeli. Babam iş için Darende'den Adana'ya gelmiş. Biz yokluk gördük çocukluk yıllarında. Çocukluğumuzdan beri çalıştık. Sakız sattık, çörek sattık, eski garajlarda naneli şeker sattık. Sinemanın önlerinde kaynamış çekirdekler satardık. Adana'da ilkokulu, ortaokulu, liseyi okudum. Lise yıllarında Teksas Tomix'i satardım. Kendi harçlığımızı çıkarırdık. Babamızdan para istemezdik. Liseyi bitirir bitirmez bir tabla aldım. Babamdan mal alarak kendi işimi kurdum. Bu işe başladım.
İlk başladığım manifaturaydı. Sonra biz ev tekstile çevirdik. 1983'te askere giderken biraderi yanıma aldım. Biraderle beraber devam ediyoruz. Birlikten kuvvet doğar. Çok
Peki Aliİhsan Bey, hobileriniz nedir?
hobilerim eskiden futbol oynardım. Futbolu çok seviyorum. Daha sonra kilo aldım. Kilo alınca da koşmaya başladım. Çok faydasını gördüm. Bütün gençlere tavsiye ederim. Ben kiloluyken uzun ve yakın gözlükler vardı bende. Şu anda hiçbirini kullanmıyorum. Gençler alkolden, sigaradan uzak durup spor yapmasını tavsiye ediyorum. Ben çok faydasını gördüm.
Peki işe yeni başlayan gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Önce işi sevmesini isterim. Önce işi severek yaparsan, çünkü zamanının çoğunu burada geçiriyorsun. Her şeyden önemlisi huzur. Ben bulunduğum yerde insanların, çalışan arkadaşlarımın adaletli olmasını isterim. Yani adalet her şeyden önemli gelir benim için. Bir de huzur, yani sağlıklı, sıhhatli, huzurlu olmasını istiyorum çalışanlarımın burada. Kimse kimseyi kırmadan bir arkadaş, bir aile gibi olmasını istiyorum. O zaten kendiliğinden gelir her şey.
Aliİhsan Bey, başarı bireysel midir yoksa ekip işi midir?
Her zaman ben değil, biz olarak devam ederim. Yani şimdi koşarken bile ben birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için varız demişimdir. Başarı bireysel değildir, ekip işidir. Ekibin iyi olursa, yani sistem çok önemlidir. Sistem, ben her zaman sistemden yanayım. Bireysel takımlar kaybeder. Sistem üzerine kurulursa devamlı kazanırsın. Bir de çok hırslı olmayacaksın. Yani ona göre
Aliİhsan Bey, son cümlelerinizi alabilir miyiz?
beraber birlikte yürüdüğüm kardeşim Mustafa Karaşin, öngörümü çok iyi. Yani çok güvendiğim bir kişi. Tamamen şu anda ona bırakmış durumdayım. Ama beraber istişareler yaparak bu işi devam ediyoruz. Birlikten kuvvet doğar. Onun için yani ben değil biz, ekibim de tabii ki çok iyi. Yani ekip çok iyi. Ben ekibimin hepsinden memnunum. Hepsi de çok iyi. Pırlanta gibi arkadaşlar. Yani inşallah daha iyi yerlere gelebiliriz arkadaşlarımla beraber. Memnunum. Başka diyecek bir şey bulamıyorum.